Ne yapıyorsun Asya? Elin mi kirlendi?
Anne bir şey var.
Peçete mi vereyim? Bekle, peçete vereceğim.
Bana ver. Bana ver.
Temizlendi. Bence Aptamil'ini yap. Asya'nın Aptamil'ini sen mi aldın? 1, 2, 3. Yere döküldü ama yere döktün. Dikkat et anneciğim. Evet, yere döktün.
Annem bana bak.
Unuttum kız, kaç tane kaşık koyduğunu unuttum Asya. Hadi 4 olsun. 5. Bir tane daha koy, sonra bitti. Bir tane daha kaşık koy. Bitti. Kapat şimdi Aptamil'in kapağını. Aptamil'in kapağını kapat anneciğim. Yeter o kadar. Çok fazla koymuyoruz Asya. Asya kapatıyoruz. Evet. Ayla ne yaptın annem? Biberonun kapağını kapat anneciğim Asya. Biberonun kapağını kapat. Ayla getir. Aa, Ayla biberonun kapağını alıp kaçtı. Yakalamalısın onu, biberonun kapağını kapatmalısın. Koş Ayla'dan biberonun kapağını al. Onu alma, o dökülür anneciğim. Sen kendin git, koş. Koş Asya'dan al. Ayla'dan biberonun kapağını almalısın. Koş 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 koş.
Ayla evet. Evet Asya yakala, Asya yakala. Asya yakalasana. Asya hadi Ayla. Asya yakala, yakaladı. <laughs> Tamam Ayla yakaladı ama vermelisin anneciğim. Ver. Ver anneciğim, yakaladı ama seni. Versene kapağı. Ama ağlıyor ikizin. Hadi Ayla ver. Ayla. Ayla saklandı. Ayla yok. Ayla gitti.
Ne?
Ayla nerede? Asya Ayla'yı bulamaz. Asya Ayla'yı bulamaz. Asya Ayla'yı bulamaz. Ve burada buldun. Bravo sana. Asya önün hep aptabil oldu anneciğim. Nereye gitti? Koş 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 koş. Aa, kapıyı aç. Ayla kapıyı aç. Kapıyı açtı ve yine salona geç. Ablalık öğretiyoruz evet. İkizlerden önce doğan Asya 2 dakikayla Ayla'nın ablası oluyor ve her yerde kural. Evet Ayla şu an kaçıyor. Asya yakala. Hadi Ayla. Ayla ama vermelisin. Asya evet, Asya da çıktı. Yakalıyoruz Asya, koş koş. Sen buradan geçemezsin Asya. Aa. Ve kazanan Asya oldu. Önce yıkamalıyız anneciğim. Önce yıkamalıyız. Kardeşin onu yere attı. Asya. Asya. Asya önce yıkamalıyız anneciğim onu. Yıkamalıyız. Yıkamalıyız. Hayır. Yıkamalıyız annem onu önce. Yıkayayım ben. Ben önce yıkayayım dur. Ve Zafer Asya'nın Aptamil'ini yapmış oldu. Kim içecek o Aptamil'i şimdi? Asya ters kapatıyorsun. Ters kapatıyorsun annem. Bu tarafa çevir. Ben yardım edeyim mi? Böyle anneciğim. Böyle, böyle. Bravo sana. Ay. Evet, bravo sana. Bitirdin. Şimdi Aptamil'i yeme sırası. Bay bay. Asya bay bay. Bay bay. Görüşürüz.